Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Android telefonlarda Play Store çalışmıyorsa veya açılmıyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca göstereceğim. Bunun için ilk olarak yapmanız gereken ayarları açmak. Ayarlar penceresini açtıktan sonra sayfanın alt kısmına doğru ilerliyoruz ve buradan uygulamalar sekmesini seçiyoruz. Uygulamalar sekmesini seçtikten sonra karşımıza gelen pencereden uygulamaları yönet diyoruz. Ve bu pencere geldiğinde hemen şuradaki arama kısmına Google Play şeklinde yazıyoruz. Bakın Google boşluk Play şeklinde yazıyoruz ve karşımıza üç seçenek çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Google Play hizmetleri, diğeri Google Play Services for R ve diğeri de Google Play Store arkadaşlar. Bizi ilgilendiren iki tanesi, yani Google Play hizmetleri ve Google Play Store. Bu ikisiyle bizim işimiz var. İlk olarak Google Play Store'u seçiyorum. Bunu seçtikten sonra karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada yapmanız gereken, bakın, verileri temizle diyoruz. Gelen uyarıya tüm verileri temizle diyoruz. Ardından tamam diyoruz ve güncellemeleri kaldır dedikten sonra tamam diyoruz. Buradaki işimiz tamamlandıktan sonra Google Play hizmetlerine gidiyoruz. Burada da aynı şekilde verileri temizle diyoruz. Buradan ön belleği temizle diyoruz. Tamam diyoruz. Güncellemeleri kaldır diyoruz. Tamam diyoruz. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Bu yaptığımız işlemin telefonunuza herhangi bir zararı yok. Bilgileriniz, belgeleriniz vesaire kesinlikle silinmez. Sadece uygulamanın kendisinin ön belleğini sildik, güncellemeyi kaldırdık. Bu işlemi yaptıktan sonra bu pencereden çıkalım. Dilerseniz bu durumda telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Ama kontrol amacıyla Play Store'u şu şekilde arkadaşlar açalım. Açtıktan sonra sayfanın sağ üst kısmındaki profil fotoğrafınızı tıklıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın tıkladık. Buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden hemen şuradaki hakkında kısmına gidiyoruz. Ve burada bakın Play Store'u güncelle diye bir seçenek var. Buraya dokunuyoruz. Buraya dokunduktan sonra sizin Play Store güncellenmiş olacak ve en son versiyonu arkadaşlar tekrar geri getirilmiş olacak. Bu aşamadan sonra Play Store'unuzu kullanmaya devam edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.